Videoyu başlatacağım. Başaracağım bunu. Sabahtan beri 150. denemem ama bunu başaracağım. Hadi. Günaydın. Bana göre tünaydın. Size göre belki iyi akşamlar ya da iyi geceler olabilir. Kendinize hangisi en uygunsa onu size ithaf ediyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Ve aynı zamanda bu videoda Eylül günlüklerinin bir parçası. Sanırım 4. videosu ya da 5 ya da 3. Emin değilim. Bilmeyenler için söylüyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz de Eylül ayında her güne bir video atmayı planlıyorum. Bu da onlardan biri. Dediğim gibi ve Eylül ayında bir minik bir kampanyamız var. Videoyu izliyorsanız siz hemen şimdi ve yanınıza da getireceğiniz bir arkadaşınızla kanala abone ederek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Eylül kampanyamız hem kendini hem arkadaşını getir kampanyasıyla aynı gibi bir şey oldu sanırım. Saçmaladım mı biraz? Olabilir belki de, bilmiyorum. Şimdi daha fazla uzatmadan aslında günüme devam etmek istiyorum. Çünkü biraz geç başladım güne. Yatakta döndüm durdum. Ondan sonra uzadı da uzadı iş yani. Çok açım. Şu an böyle hızlıca bir kahvaltı ve öğle yemeği karışık bir şey yapmayı planlıyorum. Sizi de buna dahil etmek istiyorum. Bugünü beraber tamamlarız, geçiririz. Hadi başlayalım. Şöyle patatesli, ay girememişim. Şöyle patatesli ve belki de birazcık da soğan koyup bir yumurta yapmayı planlıyorum. Bir de airfryer'da sigara böreği yaparım diye planlıyorum. Yanına da bir çay. Muah! Mis gibi.
Boş zamanlarımda ya da yemek yerken falan aşırı severim böyle şeyleri. Liseli Wattpad tarzı şeylerden çevrilmiş romantik şeyleri falan çok severim. Aa, diziymiş bu, ben film sanıyordum. Neyse, bu kız şeyde oynuyordu diye hatırlıyorum. Sevdiğim erkeklere tüm mektuplar mı, öyle bir şeydi. Neyse. Biraz bunu izleyeceğim yemek yerken.
I always dreamed of living an epic high school life, but even as a senior,
Bak. Bak hep lise hayatıma hayal ederler. Evet yavrucuğum, evet, lise hiç öyle bir şey değil. Ah. Size de şey oluyor mu böyle, özellikle evde işiniz varken, temizlik falan yapılacakken böyle arada iki maşa atayım, bir dalgalansın falan. Şu önlerime maşa attım ya. Bir, ne bu? Kaç yılındayız? Ne bu saç falan diye hiç düşünmeden bebek saçlarım falan. Neyse, şimdi saçlarımı böyle bir iki maşa atmışken <laughs> önce mutfağı temizleyeceğim. Çünkü sabah böyle biraz patates tavada çevirdim ya. Allah'ım, Allah'ım yani sanki kızgın yağ 2 litre su dökmüşçesine yağ patır patır patladı. Bütün ocak çok kötü oldu. Sonra Ece Başaran niye tavada kızartma yapmayı sevmiyor ocakta? Bu yüzden sevmiyorum. Tertemiz mutfağın içini mahvediyor. Bir de benim ocağım siyah. Ay mahvoldu. Şimdi onu temizleyeceğim. Makineyi çalıştırdıktan sonra aklınıza gelen diğer bulaşıklar. Yeni videoyu yüklüyorum. Şurada da Cars açık. Yeliz'i bekliyorum. Girls Night'a karar verdik. Bende olacak. Yeliz'i bekliyorum bakalım.